Bütün görevleri buradan ücretsiz yatırımsız bir şekilde yapıyorsunuz. Yatırımsız bedava para kazanılan uygulama üzerinden gelip buradan hemen 10 TL, 100 TL, 200 TL, 500 TL ile şu anda çekmek için para çekme kısmına bastıktan sonra direktmen örnek şöyle çektiğiniz zaman direktmen görevleri yaptıktan sonra geliyorsunuz. Bakın şu anda sizlere şunu göstereyim. 500 TL'lik bir ödeme gelmiş bir ana ve bu 500 TL ödemeyi sadece 2 günde kazanabilirsiniz. 2 günde bir 500 TL kazanabilirsiniz. Videoyu 10 saniye ileri sarmayı eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Açıklama kısmının üst kısmına böyle bir link bıraktım. İlk olarak buraya geldikten sonra zaten kayıt olduğunuz için sizlere yaklaşık hemen hemen yaklaşık 50 cent, yani hemen hemen 1 TL'lik ödül veriyorlar. 1 TL parayı hemen çekebileceksiniz. Burada ödül almak için indir kısmı var. Bir kere oraya tıkladıktan sonra sizleri otomatik olarak Google Play Store'a gönderiyor. Bakın şuraya geldiğiniz zaman direkt ben indiriyorsunuz. Aç kısmına bastıktan sonra şu an size şunu söyleyeyim. Kayıt olan herkese 50 cent, yani 50 cent ücretsiz bir şekilde hemen çekim yapabilecek ücretsiz bir şekilde. Şöyle isterseniz denemek için şöyle geliyorsunuz, papara numarası yazıp şöyle direktmen geliyorsunuz. Buradan papara numarası şöyle tekrardan kopyalıyorsunuz. Direkt uygulamaya geçerken buradan hemen ister bunu ister bunu zaten fark etmiyor. Her gün çekimi bu yeni kullanıcılar için. Yani ilk kez geliyorsanız ise bunu ücretsiz bir kere çekebileceksiniz direktmen. Şöyle yazdıktan sonra gönderme kısmına bastıktan sonra denge çekimi başarılı, tamam diyorum. Birazdan para hesabınıza düşecektir. Şimdi sizlere göstermem gereken ilk olarak bu uygulamaya geldikten sonra buradaki paraları nasıl bedava bir şekilde kazanabiliriz. Kayıt olduktan sonra burada şu anda yaklaşık benim 21.000 coins'i bulunmaktadır. Her 1000 coins 1 TL aralığındadır. Bilginiz olsun, 21.000 coins olduğu için yani 22.000 coins'e yaklaşık 22 TL'lik bir param var. Her davet başına sizlere 36 TL'lik bir ödeme veriyor. Bilginiz olsun. Her davet başına 36 TL'lik bir ödeme kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. İlk arkadaşınız kayıt olduğu için 6000 puan, yani ortalama 6 TL'lik bir ödeme kazanıyorsunuz. Yani her davet başına kesin olarak kazanacağınız 36 TL'dir. Bilginiz olsun. İlk olarak arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman toplamda sizlere yaklaşık 6000 puan veriyor. 1000 puan 1 TL olduğu için 6000 puan 6 TL ediyor. Daha sonra ilk olarak kuponu almak için zaten sizlere arkadaşlarınız günde 30 dakika boyunca video izlerse ondan az değil 100 nakit kupon alabilir diyor. Daha sonra en alta geldiğimiz zaman arkadaşlarınız günde 30 dakikalık video izlerse ondan az değil, bakın 10 dakikadan az değil bu arada. 3 gün biriktirilmişse 30.000 paraları alabileceksiniz diyor. Yani 3 gün boyunca sizin en az 10 dakikalık video izlemeniz gerekiyor. Tabi video izledikçe daha fazla coins kazanabiliyorsunuz. Sizlere şöyle göstereyim. Tıpkı YouTube gibi bir platform. YouTube üzerinden istediğiniz her bir dizi izlediğiniz zaman bu da aynı şekilde keşfet arama kısmına istediğiniz bir dizi yazabilirsiniz. Buradan gelip tıpkı dediğim gibi şu anda Güldür Güldür izleyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Kısmetse Olur izleyebilirsiniz. Ve buradan istediğiniz herhangi bir YouTuber izleyebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burası da YouTube platformundan aldıkları videoyu buraya yüklüyorlar. Yani YouTube platformuna benzer bir platform. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Şu anda zaten Kolpaçino filmi dahi mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi Hasan Konuşanlar programı burada mevcuttur. Yani tıpkı YouTube gibi bir platform. Siz buradaki videoları izledikçe, şu anda görmüş olduğunuz gibi videoları izledikçe sağ etapta bir hazine sandığı var. O hazine sandığına bastığınız zaman direktmen sizlere yaklaşık bayağı bir coinsler veriyor ve ekranda şu an 80, 66, 46, 50 coinsleri var. Tıklıyorsunuz, sadece alıyorsunuz. Yani tıkladığınız gibi alıyorsunuz. İşlem bu. Her saniyede sizlere 56 coins vermekte. Toplamda 1 saat boyunca video izlerseniz veya bir dizi izlerseniz yaklaşık 15 TL bir para kazanmış olabilirsiniz. Evet, şimdi görevler kısmına geçiyorum hemen. İlk olarak buna geldikten sonra tekrardan bildirimi izin ver, 200 para kazan. Başlama kısmına tıkladıktan sonra sadece bildirimi açıyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz, 200 paranızı aldınız. Burayı aldınız. Buradan tekrardan aşağı geldiğimiz zaman finans yöntemi var. Buradan alma kısmına tıkladıktan sonra buradan da bekliyorsunuz. Zaten sizi direktmen göreve yönlendirecek. Göreve kısmına geldikten sonra direktmen şu an görmüş olduğunuz gibi finansal ne demek, sizlere ilk olarak sizlere diyor ki yaklaşık 1 saat boyunca bakın. Burası da kazandığınız coinsleri sisteme veriyorsunuz. Sisteme kiralıyorsunuz. Örnek diyorum 1000 coins'i sisteme verdiğiniz zaman yaklaşık 1 saat içerisinde veya zaten saat yazıyor. Örnek burada 6 saat, üstte 1 saat. Sizlere coinslerinizi yaklaşık, örnek diyorum en aşağıya geldiğiniz zaman 2000 coins verdiğimiz zaman 14 gün içerisinde 3400 coins bizlere geri verecek. Ama gerek yok, burayı hiç karıştırmayın. Yani sizin tek yapacağınız işlem gelip ya davet etmek, davet edeceksiniz ya da gelip burada dizi izleyeceksiniz. Dizi izledikçe sizlere ekranda coins veriyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi her dizi izlediğiniz zaman veya video izlediğiniz zaman şu an YouTuber'ları dahi burada izleyebilirsiniz. Örnek diyorum buraya geldiğimiz zaman Enes Batur yazdıktan sonra şu an görmüş olduğunuz gibi şöyle tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Enes Batur'un birçok videosu çıktı. Yani bu da bir YouTube platformu gibi platform. Bu kadar basit. Bütün bunları yaptıktan sonra geliyorsunuz nakit çekme kısmından ilk olarak buradan örnek şöyle diyeyim. Geliyorsunuz direktmen 200 TL, 500 TL, günlük olarak 100 TL kazanabilirsiniz bu arada. Direktmen paranızı çekebileceksiniz Papara hesabınızı üzerine. Evet, görmüş olduğunuz gibi 50 centlik ödememiz gelmiştir. Bu kadar basit. Bugün saat çift sıfırı 11'de, zaten ben şu anda saat çift sıfırı 17'de video çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 5-6 dakika önce gelmiş, yani videoyu çektiğimiz zaman, çekim yaptığımız zaman gelmiş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.